Evet. İyi günler. Bu sefer sizlere Amazon'dan sipariş ettiğim, sipariş etme sebebim de televizyonumun hoparlörleri patlamıştı. Cızırtlar geliyordu. Ben de onunla uğraşmaktansa harici bir soundbar ya da ses çubuğu diye de tarif ediyorlar. Ondan alıp kullanayım dedim. Bunu sipariş ettim. Amazon her zamanki gibi standart ambalajında bunu göndermiş. Şimdi onu sizinle beraber açıyoruz. Önce bir büyük kutusuna koymuş. Üzerine biraz koruma sağlamak için gördüğünüz gibi kağıtlar yerleştirmiş. Asıl ürün şu şekilde Turus marka, Bluetooth'u olan, telefonla da konuşabildiğin, 20 watt gücü olan, kendisinden bataryalı bir ürün. Bunun içerisinde yine bir korumayla ambalaj yapılmış. Bir de tanıtım broşürü çıkıyor. Spikerin kullanımı ile tanıtım broşürü. Evet. Çubuk zannedersem 40 santim boyunda, gayet şık bir dizayna sahip. Gördüğünüz gibi bu ayak kısmı, bu açıp kapama ses düğmesi, mikrofonu var kendi üzerinde ve arkada SD kart takılarak video veya görüntü ya da müzik dinleme imkanına sahipsiniz. Buradan direkt bir AUX bağlantı kablosuyla klasik ses dinleme sistemine de sahip. Şu gördüğünüz düğmeler de SD karttan bir şey seyrederken ileri geri sarma ve durdurma fonksiyonlarını yerine getiriyor. Ben bunu hem Bluetooth hem de direkt AUX'ta kullanmak amacıyla aldım. Sesini beğeniyorum ve size sadece şöyle bir açıp, çünkü bataryası içinde.
Power on. Pairing.
Evet, bu şekilde cihazın hazır olduğunu ve Bluetooth'a bağlandığını söylüyor.
Connected.
Daha sonra telefonunuzdan veyahut da TV Box kutunuzdan, eğer televizyonunuz uygunsa, televizyonunuzdan, Bluetooth'lu bir televizyonsa sesi nakledebiliyorsunuz. Ve kumandayla da sesi yükseltip alçaltma imkanına sahip oluyorsunuz. Ben bunu dinledim. Gayet güzel bir ses çıkartıyor. Ben üründen memnunum. Şimdilik bu ürün hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız eğer biraz daha bizi teşvik etmiş olursunuz. Teşekkürler.